Nasılsın?
Ben Yozgat'tayım abi. Memlekete geldim işte.
Korona meselesiyle falan.
Aynen. Sizin sahneleri çektim kaçtım. İyi yapmış mıyım?
Eyvallah. Ne zaman dönüyorsun?
Şehirler arası şeyler kapalı şu anda. Giriş çıkışlar.
Ha, ha.
Dolayısıyla şu anda şey yapamıyorum.
Dönemiyorsun.
Dönemiyorum maalesef.
Eyvallah, eyvallah.
Sen ne yapıyorsun abi? Günün nasıl geçiyor?
Ne yapalım? Güzel. Takılıyorum. Kafama göre. Müzik falan. Öyle New Age, Celtic müzikler falan.
Sen zaten yani bu şeye münzevi hayata alışıksın değil mi? Yani yıllardır evde kendinle baş başasın ya da sokaklarda her yerde kendinle baş başasın.
Tabii tabii. Ya öyle bir süreç atlattım evet. Yani biraz kendime kaldım. Biraz kendime döndüğüm bir dönem oldu. O dönem içerisinde biraz düşünsel yaşadım. Ama geçti. Kafayı toparladık. Çıktık. Yani çok da basit aslında.
Ya bunu ben şey olarak görmüyorum bu arada.
Çok.
Yani bir süreç, yani kötü bir süreç falan değil bence. Çünkü
Yok değil değil.
bir insanın
Anlamak kötü değildir. Yani anlamak iyi bir şey. Anlama süreci diyorum.
evet,
Anlayarak yaşadığım, geçirdiğim bir süreç. Anlamam gerekiyordu. Yani bütün mesele buydu zaten. Anlamayı başarmam gerekiyordu.
evet, evet.
O süreçte anlamayı denedim. Her şeyi fark ettim. Yeniden bir farkındalık oluşturdum hayatımda. Bana çok iyi geldi. Yani asla kötü değil. İyi geldi. Şu anki halim bomba gibi. Çok iyi hissediyorum kendimi.
Ya onu biliyorum canım. Yani işte şöyle
Her şeyi harika yaptım. Geriye dönüp baktığımda süper diyorum. Yani her şeyi harika yapmışım. Bu kadarı çok normal. Rahatla. Öyle yani.
eyvallah. Yani şey şöyle bir şey var abi. Böyle medyada yansıtılan bir durum vardı seninle ilgili, tamam mı?
Hı hı.
Yani öyle bir şey ki yansıttıkları sanki Arda Kural sahilde böyle günlerce, yıllarca takılmış falan gibi.
Ya, o mesele öyle değil ya.
Tamam.
<laughs> O mesele öyle değil abi. Ben yaz burası sayfiye yeri. Büyükçekmece'yi bilen bilir.
Evet.
Sayfiye yeri deniz kenarı. Çok da güzel bir yer. Benim arkadaşım şezlong kiralıyordu sahilde. Onun bir yeri vardı. Dedim ben bu gece şezlongda yatacağım dedim. Yani hepsi bu. Kendimi dışarıya verdim.
Evet, evet işte.
Sahilde yatmak istedim yani. Kafa da rahatlıyor. Dışarıda çok iyi geliyor dışarısı bana. Öyle bir şey istedim. İnsanlar herhalde farklı gördüler, farklı yansıttılarsa bu habercilerin de kulağına <laughs> gitti. Onlar da Arda Kural şezlongda yaşıyor gibi bir şey ortaya koydular. Çok saçma.
Evet, evet. O bir fotoğraf zaten.
İnsan şezlongda yaşamaz.
Bütün